Ne anlatmaya çalışıyorsun? Korktun mu sen? Çok mu rüzgar var? Hı? Orada yuva yaparsan tabii ki tehlikesi olur. Rüzgardan sallanıyor yuvan şu an. Seni kapatamıyorum da camını. Ne yapacağım bilmiyorum seninle ya. Elleyemiyorum da. Hii, camlar da açık. Ne olacak böyle? Ay, çok fena. Ne yapacağım ya Rabbim ben seninle? Kapatsam olmaz, indirsem aşağıya olmaz. Hı? Kaldın öyle iki arada bir derede.